Ee, gondolanın içini size göstermek nasip olmamıştı. Gondolanın içini göstereyim. Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Takvim yaprakları otuz bir sıfır bir iki bin yirmi dördü gösterirken Bansko Kayak Merkezi'nde gondolaya bineceğiz. Yani gondola. A'sı, A'sını siz duymayın, görmeyin. Ee, sıkıntı yok. Şehrin, şehrin içinden açış kapanış saatleri yazıyor. Şehrin içinden ne yapıyoruz? Hepsi ki ah, mutlu kayaklar diyor. Ee, şehrin içinden kayak merkezine giden gondol. Bu gondol. Hah. Abi şunu koyuverir misin? Heh. Okay, thank you. Şunu ver be abi. Ah. <laughs> Evet evet, bin bin bin. Kapa. Evet. Bindik. Bindik. Ve çark birazdan bizim için başlıyor. O zaman bir yer değişelim. O zaman bir yer değişelim abi. İşte manzara. İşte açı. İşte sizin için o özel, o güzel görüntüleri böyle çekiyorum ki en güzeline layıksınız diye dostlar. Evet. Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Daha doğru şehirden bakın gondola bu şekilde. Şehir bu şekilde. Biz de yukarıya doğru böyle tırmanıyoruz dostlar. Haydi bakalım. Devam edelim. Evet geldik. Geldik dostlar. İn abi. Ben seni kayakları alacağım.
Evet, teleferikle bakın bu mekana böyle geliyoruz. Üst teleferik, gondola üst teleferikle. Teleferiğin yalnız şöyle bir çıkıntısı var üst tarafta, e, tavan yakın. Dolayısıyla e, bizim Türkiye'deki ya en azından Erciyes'tekine e, gibi değil. Orada hem sıfıra sıfır ayağın takılmadan, basamak atlamadan, yükselti geçmeden geçiyorsun. Hem de ee, rahatça kafanı çarpmadan e, biniyorsunuz. Buradan aynı zamanda dönüş de var. Dönüşler e, yanılmıyorsam biletle dönüyorsunuz arkadaşlar. E, Erciyes'teki gibi biletsiz değil. Evet, geldik. Bir de sizin size buranın şeyini göstereyim. Manzarasını göstereyim. Şimdi şu karşıda görmüş olduğunuz dik yer, Skitran çalıştığı yer, Dünya Kupalarına ev sahipliği e, yapacak olan pist. E, Baby Lift, Kolorski, Banderitsa, e, yine e, Baby Lift'te öğrendikten sonra antrenman için T-bar, e, burada Baby Lift, çocuklar için asıl Baby Lift, e, buradaki yetişkinler içindi. E, hemen şurada da bir T-bar var. T-bar'da yine çocukların antrenmanını öğrendikten sonra ee, yo gösterdim, onu gösterdim. Çocukların öğrendikten sonra e, şeyini ilerletsin diye böyle tutunmalı. T-bar'da demeyeyim de tutunup yukarı çıkıyorsunuz. Çok tatlı meyille antrenmanlarını yapsınlar diye her şeyi planlamışlar. Yani çocuklar için alan öğrenme ve ilerletme, yetişkinler için ilk öğrenme ve ilerletme alanları da burada mevcut. Evet, Bansko e, gondolanın önünde e, buraya kadar geldik. Evet, Haçlı ordusu da geliyor. E, ama onları Türkiye'ye sokmadan burada hepsini halledeceğiz dostlar.
Dönüşe hazırlık.
Ha, evet.
Kayak yarışlarına.
Evet, aynen. Evet, kayak
Büyük slalom ve slalom yarışlarına hazırlık.
büyük slalom ve e, normal slalom yarışlarına bakın şurada şey kurdular. E, neydi? Stadın böyle seyircilerin olduğu tribün, ha, tribün kurulmuş. Şu yöneticilerin binaları falan. Şurada da Dünya Kupaları olacak. Hadi bakalım. Ayrılmayın, bizde aksiyon bitmiyor dostlar. Bilge hocamla devam ediyoruz. Evet, bunu da videonun önüne ekleyeyim. Nereye gidiyoruz?
Biz şimdi Kolorski'den çıkalım, bir tur atalım, oraya gelelim.
Tamam.
Bura geç açılıyor biraz.
Tamam. Hadi Kolorski'den başlıyoruz arkadaşlar. Dostlar, Kolorski teleferiyle yukarıya doğru çıkıyoruz. E, tarihler e, aslında videonun başına yukarıya çıkış e, için e, videoyu zaten izlediniz. E, otuz bir sıfır bir iki bin yirmi dördü gösterirken evet, ekip Bansko Kayak Merkezi'nde Orhan abi, ekip manzara, şey, ekip harika, manzara süper ve Bilge Hakan hocamla Buraların tozunu dumanını attırdık. Bilge hocamın vesilesiyle çok özel, çok güzel görüntüler yakaladık. Bugün artık Bilge hocam iki gün bende, iki gün boyunca Bilge hocamı ve buranın manzarasını size göstereceğiz. Hadi çıkalım yukarıya. Hadi bakalım. Kolors, e, Kolorski teleferi ile bin beş yüz doksan sekizden bin dokuz yüz on sekiz metreye tırmandık. Hazırız. Evet, e, sekiz ve yedi oldu pistler. E, sol tarafta altı ve dokuz. Hemen birazcık ileride. Evet, Bilge hocamla Bulgaristan Bansko Kayak Merkezi'nde buranın tozunu dumanlattıracağız. Isınanlar çam ağacının o enfes manzarası eşliğinde oksijen soluyanlar, işte herkes bu pistlerde. Birazdan Haçlı ordusunun yanından geçeceğiz. Ama merak etmeyin. Merak etmeyin, onların hiçbirini. Tamam, ondan da bahsedeceğim ve onların hiçbirini içeriye sokmayacağım dostlar. Ben onların hakkından gelirim. Kara Murat geldi. Çekilin ulan. Evet, Haçlar böyle ilerliyor. Böyle sürüyor. Güzel. Şimdi o manzaraya bak sen. Bak sen. Vay vay vay. Dur bir fotoğraf çekelim ya. Ses manzarayı da size göstermeden geçmek istemedim. Evet. Bir daha hazırlık, bir daha hazırlık. Evet, ara e, short çekim için ara vermek zorunda kaldık. Bilge hocamı da beklettim. Haydi o zaman çam ağaçlarının içinde, Bulgaristan'ın en özel, en güzel kayak merkezinde o coşkuyu, o pistlere ilk çizgiyi böyle biz atıyoruz. Çok özel, çok güzel. Nasıl abi? Evet, merak etmeyin. Haçlar sınırdan öte geçemez. Sınırdan öte geçemez. Çekilin ulan, geliyorum ulan. Kara Murat geliyor. Kara Murat Haçlı kovalıyor. Kara Murat Haçlarla mücadele ediyor. Siz orada rahat uyuyun diye. Ben burada bu Haçlı ordusuyla Haçlılarla savaşıyorum. İşte bu. Bilge hocam.
Beni ararken ben haçlı kovalıyordum. Haçlı kovalıyordum Bilge Hocam. Ama hallettim, merak etme sen. İstersen küçük bir çelmeli yıkayayım ama önce bana bir kılıç kaldırması lazım. Yoksa kılıç kaldırmayana, silah çekmeyene silah çekmeyiz biz. O yüzden şimdilik bir yeltenmedi. İlk hamleyi onlardan bekliyorum. Yoksa yıkardım onları. Yıkardım, yırtarım. Enginlere sığmam, taşarım diyor ya. Rahmetli Üstad. İşte onun gibi. Evet. Biz çok keyif aldık bu pistlerden. Bugün ee, dördüncü günümüz. Yarın beşinci. Cuma gün. Ayın biri mi ikisi mi oluyor Şubat'ın. Ee, oradan dönünce. Evet, Todorka'ya geldik. Todorka'yı geçiyoruz. Şirla, Şirigarnik teleferiyle yukarı çıkacağız. O aksiyon için hemen bu videonun ardına bizi takip edin. Eh, oraya geliyoruz. Evet, Orhan abi. Orhan abi. Allah'a emanet, hoşça kalın.